Sayın Genel Sekreterim, değerli kulüp temsilcilerimiz ve kıymetli misafirlerimiz. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonu Tekerlekli Sandalye Basketbol Süper Ligi fikstür kura çekimine hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle açılış konuşmasını yapmak üzere Türkiye Basketbol Federasyonu Genel Sekreteri Sayın Doktor Serhan Antalyalı'yı sahneye davet ediyorum.
Türkiye Basketbol Federasyonu Tekerlekli Sandalye Süper Ligi takımlarımızın çok değerli temsilcileri, çok değerli çalışma arkadaşlarım, hepiniz e, grup kura çekimine hoş geldiniz. Öncelikle ailemizin yeni üyeleri Tekerlekli Sandalye Basketbol. E, birlikte olmaktan son derece mutluyuz. Umarım günün sonunda sizler de mutlu olursunuz. Öncelikle hedefimiz sizlerin değerlerinizi korumak ve tabii ki Türkiye Basketbol Federasyonu'nda marka değerini korumak. Sizlerin de bize vereceğiniz destekle aldığımız bayrağı çok daha yükseklere taşımak istiyoruz. Gerek sportif olarak, gerek idari olarak. Bugün çekilecek kuranın tüm kulüplerimize hayırlı olmasını diliyorum. Hepinize sakatlıkların olmadığı, gönlünüzden geçen her şeyin gerçekleştiği bir sezon diliyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Konuşması için Sayın Doktor Serhan Antalyalı'ya çok teşekkür ediyoruz. Şimdi de Tekerlekli Sandalye Ligler Müdürü Sayın Erdim Efe'yi sahneye davet ediyorum.
Sayın Genel Sekreterim, Sayın T B F yöneticileri, saygıdeğer kulüp yöneticileri, kıymetli basın mensupları. Sözlerime tekerlekli sandalye basketbol takımlarımıza, Türkiye Basketbol Federasyonu ailesine hoş geldiniz diyerek başlamak istiyorum. Böylesi değerli bir lige yönetici olarak aranızda yer almaktan şahsım adına mutluluk ve onur duyarım. Bu vesileyle başkanıma ve değerli yöneticilerime sizlerin huzurunda bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Birazdan ilk kez T B F çatısı altında gerçekleştireceğimiz Tekerlekli Sandalye Basketbol Süper Ligi'nin iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonu fikstür ve kura çekimine başlayacağız. Heyecanla beklenen ligimizin ilk hava atışını yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi üç Cumartesi günü yapmayı planlamaktayız. Şimdi kura çekimi zamanı geldiğini düşünerek artık sözlerimi Sayın arkadaşım İlhami Yılmaz'a bırakıyorum. Kendisi sizlere kura çekimine ilişkin detayları aktaracak ve birazdan yeni sezonun fikstürünü hep birlikte belirleyeceğiz. Tüm takımlara şimdiden başarılar dilerim.
Konuşmaları için Sayın Erdem Efe'ye çok teşekkür ediyoruz. Değerli kulüp temsilcilerimiz, kura çekimi akışı ve statü ile alakalı kısa bilgilendirmeler yaparak sonrasında da kura çekimine geçmek istiyorum. Bu sezon ligimizde on iki farklı şehir ile yavru vatanımız Kıbrıs'tan olmak üzere toplamda on yedi takım mücadele edecektir. on yedi takımımızı dokuz takımın yer alacağı ve sekiz takımın yer alacağı gruplara ayıracağımız kura çekimini hep birlikte gerçekleştireceğiz. Bu sezonki lig statümüzde normal sezon müsabakaları sonrası gruplarında ilk dört sırayı alan toplam sekiz takımımız playoff çeyrek final müsabakaları oynamaya hak kazanacaktır. Playoff çeyrek final müsabakaları sonrası rakiplerine üstünlük sağlayan takımlar playoff yarı final turuna yükseleceklerdir. Aynı şekilde yarı final müsabakalarının tur atlayan takımları da playoff final müsabakası oynama başarısı gösterecektir. Final turu dahil tüm playoff turları kazanılmış iki müsabakanın tur atlayacağı şekilde oynanacaktır. Gruplarında son iki sırayı alan toplamda dört takımımız da önümüzdeki sezon Süper Lig'de yarışma hakkını kaybetmiş olacaklardır. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonu Tekerlekli Sandalye Basketbol Süper Ligi'nde birinci hafta maçları yirmi sekiz yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi üç tarihlerinde başlayacaktır. Kura çekimimiz geçtiğimiz sezonu ligde ilk sekiz sırada tamamlayan takımların iki gruba eşit şekilde dağılımını sağlamak adına toplamda üç farklı torba üzerinden düzenlenecektir. Öncelikle birinci torba kura çekimi iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunu ilk dört sırada tamamlayan takımların ligde tamamladıkları sıralamaları doğrultusunda çekilecektir. Sonrasında ikinci kura çekimi geçtiğimiz sezonu beşinci sıra ile sekizinci sıra arasındaki dört takımın ligdeki tamamladıkları sıralama üzerinden yapılacaktır. Ve son olarak üçüncü torba kura çekimi kalan dokuz takımın takım isimlerinin alfabetik sıralamaları doğrultusunda gerçekleştirilip tamamlanacaktır. Birazdan sizleri takımınız adına kura çekimi için sahneye davet edeceğim. Kura çekiminde katılımcısı olmayan takımlarımız için kura çekimi torbadaki alfabetik sıralı takım ismi düzenini bozmadan hostes arkadaşımız tarafından gerçekleştirilecektir. Tüm takımlarımıza yeni sezonda başarılar dileyerek kura çekimine geçmek istiyorum. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonu sıralamaları doğrultusunda birinci torba ve ikinci torba kura çekimlerine başlıyoruz. Öncelikle geçtiğimiz sezonun şampiyonu Fenerbahçe adına Fenerbahçe Genel Menajeri Sayın Ogün Karataş'ı gelecek sezonun kurasını çekmek üzere sahneye davet ediyorum. Hoş geldiniz Ogün Bey. Sayın Karataş, fanusu karıştıracağız ve gelecek sezondaki grubumuzu belirleyeceğiz.
Fenerbahçe gelecek sezonda B grubunda mücadele edecek. Fenerbahçe Spor Kulübü'ne de hayırlı olsun diyoruz ve Sayın Ogün Karataş'a teşekkürlerimizi sunuyoruz. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunu ikinci sırada tamamlayan İzmir Büyükşehir Belediyesi takım temsilcisi aramızda bulunmadığından dolayı kura çekimini hostes arkadaşımızın yapmasını rica edeceğim. İzmir Büyükşehir Belediyesi gelecek sezonda A grubunda mücadele edecekler. Onlara da hayırlı olsun dileklerimizi buradan gönderiyoruz. Ve hostes arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Geçtiğimiz sezonun üçüncüsü Galatasaray takımı adına baş antrenör Sayın Sedat İncesu'yu sahneye davet ediyorum. Galatasaray bakalım gelecek sezonda hangi grupta mücadele edecek? Galatasaray gelecek sezonda İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin de olduğu A grubuna gidiyor. Galatasaray Spor Kulübü'ne de hayırlı olsun dileklerimizi gönderiyoruz. Ve birinci torbada lig dördüncüsü Beşiktaş takımı için Beşiktaş Komite Başkanı Sayın Elçin Kılıç'ı sahneye davet ediyorum. Hoş geldiniz Sayın Kılıç. Beşiktaş'ta görüldüğü üzere Fenerbahçe'nin bulunduğu B grubunda mücadele edecek gelecek sene Beşiktaş Kulübü'ne de hayırlı olsun dileklerimizi buradan gönderiyoruz. Böylelikle birinci torbada yer alan takımların kura çekimini tamamlamış olduk. Hostes arkadaşımızdan ikinci torbada yer alan takımlarımız adına çekeceğimiz fanusu getirmesini rica ediyorum ve teşekkür ediyoruz. Lig beşincisi Gazişehir Gaziantep adına Genel Menajer Sayın Ramazan Taşkın'ı kurasını çekmek üzere sahneye davet ediyorum. Hoş geldiniz Sayın Taşkın. Gazişehir Gaziantep, Beşiktaş'la Fenerbahçe'nin bulunduğu grupta mı yoksa Galatasaray'la İzmir Büyükşehir Belediye'nin olduğu grupta mı olacak?
Gazişehir Gaziantep A grubuna gidiyor. Hayırlı olsun dileklerimizi söylüyoruz Gazişehir Gaziantep'e de. Sizlere de teşekkür ediyoruz Sayın Taşkın. Şimdi lig altıncısı Bağcılar adına kulüp başkanı Sayın Hamza Doğan'ı sahneye davet ediyorum. Hoş geldiniz başkanım. Bağcılar gelecek sezon B grubunda mücadele edecek Fenerbahçe ve Beşiktaş ile hayırlı olsun dileklerimizi söylüyoruz buradan. Şimdi Balıkesir Büyükşehir Belediyesi adına şube sorumlusu Sayın Erdem Demirezen'i sahneye davet ediyorum. Hoş geldiniz. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi gelecek sezon A grubunda mücadele edecek. Hayırlı olsun dileklerimizi söylüyoruz Balıkesir'e de buradan. Ve ikinci torbadaki son takımımız olan Pendik Belediyesi Anadolu Yakası takımının gideceği grubu öğrenmek adına kulüp yetkilisi olmadığından dolayı hostes arkadaşımız çekimi yapacaktır. Pendik B grubuna gidiyor. Hayırlı olsun dileklerimizi buradan iletiyoruz onlara da. Böylece ilk iki torba kura çekimlerimizi tamamlamış olduk. Üçüncü ve son torbada yer alan on takımımızın dağılacağı grupların kura çekimine geçmeden önce hostes arkadaşımızın kura toplarını son kez sahneye getirmesini rica ediyorum. Hostes arkadaşımıza tekrardan teşekkürler ediyoruz. Bursa beden, bedensel engellerin aramızda herhangi bir temsilcisi olmadığından dolayı tekrardan hostes arkadaşımızdan kurayı çekmesini rica edeceğim. Bursa Bedensel Engeller gelecek sezon B grubunda mücadele edecek. Onlara da hayırlı olsun dileklerimizi iletiyoruz. Şimdi de Demir Kartal Gençliğin gelecek sezondaki grubunu öğreneceğiz. Fakat onların da aramızda temsilcisi bulunmadığından dolayı hostes arkadaşımızdan tekrardan rica edeceğim.
A beş Demir Kartal Gençlik gelecek sezon A grubunda mücadele edecekler. Onlara da buradan hayırlı olsun dileklerimizi iletiyoruz. Şimdi İskenderun Engelliler adına Genel Menajer Sayın Sinan Aslan'ı gelecek sezonun kurasını çekmek üzere sahneye davet ediyorum. Hoş geldiniz Sayın Aslan. Hayırlı uğurlu olsun. İskenderun Engeller A dokuz gelecek sezon A grubunda mücadele edecek. Hayırlı uğurlu olsun onlar adına da. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Vakıflar adına bir temsilci bulunmadığından dolayı tekrardan hostes arkadaşımızdan rica edeceğiz gelecek sezonun kurasını çekmesini. B beş Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Vakıflar gelecek sezon B grubunda mücadele edecek. Muş Bedensel Engeller Kulübü'nün de temsilcisi aramızda bulunmuyor. Muş Kulübümüzün de kurasını çekmek üzere hostes arkadaşımızı sahneye davet ediyoruz. A altı Muş Bedensel Engeller gelecek sezon A grubunda mücadele edecek. Onlara da hayırlı olsun dileklerimizi yolluyoruz. Ordu Büyükşehir Belediyespor'un da aramızda bir temsilcisi bulunmadığından dolayı hostes arkadaşımızı tekrar sahneye davet ediyoruz. B dokuz Ordu Büyükşehir Belediyespor gelecek sezon B grubunda mücadele edecek. Onlara da hayırlı olsun dileklerimizi buradan gönderiyoruz. Şanlıurfa Belediyesi Engelliler takımının da aramızda bir temsilcisi yok. Tekrardan hostes arkadaşımızı sahneye davet ediyorum. Şanlıurfa'nın gelecek sezonki kurasını çekmek üzere. A sekiz Şanlıurfa Kulübü gelecek sezon A grubunda mücadele edecek. Onlara da buradan hayırlı olsun dileklerimizi yolluyoruz. Türk Silahlı Kuvvetleri Rehabilitasyon Merkezi adına Baş Antrenör Sayın Taner Ertay'ı sahneye davet ediyorum. Hoş geldiniz hocam.
B sekiz Türk Silahlı Kuvvetleri Rehabilitasyon Merkezi gelecek sezon B grubunda mücadele edecek. Hayırlı olsun diyoruz onlara da. Ve son olarak Yalova Ortopedikler Spor aramızda temsilcisi bulunmadığından dolayı son kez hostes arkadaşımızdan kurayı çekmesini rica ediyorum. A yedi Yalova Ortopedikler Spor'da A grubuna gidiyor. Ve gruplarımız böylece netleşmiş oluyor. Kura çekimimizi de tamamlamış oluyoruz. Ekrandan genel görünüme bir beraber bakalım. Erdem Bey buyurun.
Çok özür dileyerek bir topumuz fazla kaldı. Onun sebebi biraz önce kura çekimine geçmeden önce çok az dakikalar kala Bornova Barış Gücü takımımız ligden çekildi. O yüzden böyle bir topumuz içeride kaldı. O haftayı bay olarak oynuyoruz. Bay geçeceğiz. Ee, çekerek sizlere de o takımın B altı olduğunu gösterelim. B altı bay. Teşekkür ederiz.
Genel görünüme hep birlikte bakalım. A grubu Galatasaray, İzmir Büyükşehir Belediyesi, Balıkesir Büyükşehir Belediyesi, Gazişehir Gaziantep, Demir Kartal, Muş Bedensel Engeller, Yalova, Şanlıurfa ve İskenderun'dan oluşmaktadır. B grubumuz ise Fenerbahçe, Beşiktaş, Bağcılar Engeller, Pendik Belediyesi, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Vakıflar, bir bay bir aksilikten dolayı, Bursa Bedensel Engeller, Türk Silahlı Kuvveti Rehabilitasyon ve Ordu Büyükşehir Belediyesi'nden oluşmaktadır. Çok kısa bir haftalık maç programını da görebilir miyiz? Birinci hafta Galatasaray Şanlıurfa deplasmanına gidecek. Yalova İzmir deplasmanına, Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Muş deplasmanına, Demir Kartal'la Gazişehir Gaziantep deplasmanına gidiyor. Aynı şekilde B grubunda Fenerbahçe Türk Silahlı Kuvvetleri Rehabilitasyon deplasmanına, Bursa Bedensel Engeller Beşiktaş deplasmanına, Bağcılar Engeller bay geçiyor. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Vakıflar Pendik deplasmanına, Ordu Büyükşehir Belediyesi da bay geçiyor. Takım yetkililerimiz ayrıca isterlerse grupların haftalık maç programının çıktılarını da kura sonrası görevli arkadaşlarımızdan alabilirsiniz. Değerli katılımcılar, kura çekimimiz sona erdi. Katılım gösteren herkese çok teşekkür ediyor ve yeni sezonda bir kez daha başarılar diliyorum. Günün anısına toplu bir fotoğraf almak üzere herkesi sahneye davet ediyorum.